Çok yorulduk ki şimdi arkadaşlar Eminönü'nden Beyazıt'a çıktık. Şu ışıklara resmen bayıldım yemin ederim. Bakar mısınız güzellik? Bakın. Tarih kokuyor. Bayıldım bu ışıklara vallahi. Çok güzel. Çok güzel, harika yemin ederim. Bayıldım. Ama fena yoruldum vallahi. Ay. Bunlar ne kadar?
20 lira abla.
20. Görebilir miyim? Görme şansım var mı?
Tabii. Şöyle.
Almazsam kızmazsın değil mi?
Yok kızmam abla.
Ha, çok güzel. Tamam. Bir tur atalım. Her zamanki yalan değil mi? Müşterilerin. Bir tur atalım gelelim. <laughs> 20 lira. Ama var bende de.
Ha, var tabii. Çünkü sana lazım oluyor da.
Aynen. Ben mesela hep Eminönü'nün içini gezerdim. Klasik yani gezdiğimiz yerler. Ama bu üst taraflara doğru çok güzelmiş gerçekten, bayıldım. Mesela çocuklar için oyuncaklar var çeşit çeşit. Asker kıyafetleri var çeşit çeşit. Hep bölüm bölüm ayrı. Ana Sevim gel bak.
Çantalara bak.
Bu çantadan alayım sana.
Ay.
Bir lokma
<laughs>
Evet, son kurban saat indirimi.
bir. Bunun özelliği nedir?
Ya içine kırdık abi, her türlü şeyler yapabilirsin. İçine zincir de vardır boyunluk için.
Ha, bakabilir miyim içine?
Tabii.
Aa, ne kadar?
100 lira.
100 lira. Ha.
İndirim yaparım isterseniz.
Ay teşekkür ederim.
Şöyle zincir de vardı. 50 lira olur sonra isterseniz.
Evet çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ama çok tatlı arkadaşlar. Elimin içi kadar bir şey. Allah'ım yarabbim. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar. Aa, gömleğiniz aynı böyle.
Aynen kendim var.
<laughs> Manken zannettim sizi. <laughs> Ay, adam aynı giymiş. Aa, kumaşlara bak Sevim. Rengarenk. Gerçekten bayıldım buralara. Çok güzelmiş. Beyazıt Kapalı Çarşı değil mi burası? Çok güzel ya. Harika. Evet. Vallahi buraları daha çok sevdim ben. Ve sakin. Çok kalabalık değil ama Arife olduğu için tabii çoğu yer kapatmış. Şöyle çok güzel. Harika vallahi. Ah. Sevim adam ateşimizi ölçtü ya, sonucu ne zaman alacağız? <laughs>
Verecek bize çıkarken.
Ay çok güzel gerçekten burası.
Ayakkabılara bak.
Aa, kısa mes. Mesmiş. Çarık bunlar be.
He.
Çok güzel.
Evet.
Ama küçük çantalara bayıldım arkadaşlar.
Enteresan değil mi?
Aa, ışıklar burada da var. Bunları herhalde almıyorlar Sevim buradan, değil mi?
Yok canım.
Evet. Bakın.
Kapanıyor buraların kapısı.
Çünkü üstü hep toz. Devamlı kaldığı belli yani. Ay çok güzel. Türk bayrağı. Harika. Hepsi harika vallahi. Ay şundan bir fincan mı alsam acaba? Ama çok güzel durmuyorlar. Demlikler çok güzel ama. Ay. Bakın. Ay tavuk çok güzel. Altın yumurtlayan tavuğu buldum arkadaşlar. Bakın yumurtaları. Çok güzel değil mi gerçekten? Bu ne kadar beyefendi? 120 lira. Çok hoş ya. Her çeşit hayvan var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok güzel. Heh. Yine küçük çanta. <laughs> Bakın minnacık. Bakıyoruz. Hemen de buyurun diyorlar ya. Param var mı demiyorlar. Kimse demiyor. Ay ışıklara bayıldım bayıldım yemin ederim. Yine var burada bakın. Bakın bakın bakın. Tarih. Tarih kokuyor ışıklar. Çok güzel. Evet, esnaflar kapatıyor. Çünkü yarın mübarek Kurban Bayramımız. Aa Sevim gel sana bir şey alacağım gel. Giyeceksin ama. Bak hangi rengini beğeniyorsan al.
Mavi, mavi.
Ha?
Mavi, mavi.
Mavi mi?
He.
Kız kırmızı alsana. Ama kırmızı yok ki değil mi? Kocan yok.
Yani mavi.
Bakın çok güzel. Mevlana. Ay her şey çok güzel. Gerçekten ben buraya bayıldım yani. Ay. Karagözlü Hacı var.
Aa, çok güzel.
Ayakkabılar güzel.
Her şey harika. İyi bayramlar. Sevim kimse bayram hediyesi vermiyor bize. Bardaklar. Benim eski meslek arkadaşlar bakın. Ay. Teşekkürler, iyi bayramlar. Ne bayram hediyesi veren var ne de bayram harçlığı <laughs> veren ya kimse yok. Ay vallahi ben buraya daha çok bayıldım. Doğu Beyazıt arkadaşlar burası. Bence kesinlikle gezmelisiniz eğer Eminönü'ne gelirseniz. Nereye bebeğim?
Böyle çıkış yapacağız.
Çıkış yapacağız. Adam bana güldü, ben de adama güldüm. Niye güldü ben de onu anlamadım. Buralar vallahi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Harika.
Merhaba. İster misiniz?
Merhaba. Teşekkür ederiz. Vallahi adam şal ister misiniz dedi. Ben çay ister misiniz anladım. <laughs> Ay. Ay çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Harika. Nereye Sevim?
Böyle çıkalım çünkü girdik mi zaten biliyorsun çıkamayız.
Vallahi sana takıldım gidiyorum ama nereye gidiyorum onu da bilmiyorum Sevim.
Çıkarken niye ölçmüyorlar?
Ha?
Ya burada.
İyi bayramlar. Ay. Kayıyormuş ya orası tuzak vallahi. Ben de düşecektim. Çok güzel çantacılar var ya harika gerçekten. Çantacılar, mantacılar.
Evet, çantacılar.
Çantacılar, mantacılar ne?
Ayakkabılar çok
Benim tarzım değil ama.
Ne kadar rahat ama.
Şöyle.
Ne kadar rahat. Seninki bundan değil mi?
Yok. Aha dök dök sev. Bak o güzel, elindeki güzel bak. Mesela bunu beğenirim.
O sana iyi gelir şeyli.
Ha, bak şunlar da şık. İyi bayramlar. Teşekkür ederiz. İyi bayramlar. Paramız yok, paramız. Ay insan Eminönü'ne gelir de bir şey almaz mı? Alamadım işte, param yok çünkü. Dermişim. O bakırcılar falan. Çok güzel ya.
Bakın çocuklar için kıyafetler. Gerçekten harika. Bura ikinci el galiba. Sevim. Evet.
Nasıl?
Baksana ikinci el burası.
İkinci el mi?
Depoda kalan ayakkabılar ikinci el.
Ha.
Biraz çıkan 50 lira.
Ama giyilmiş gibi lan bunlar. Kaliteli ama ha.
Ha, kaliteli.
Aynen. Depoda kalanlarmış. Dur ben bir bakayım, inceleyeyim. <laughs> Ayakkabı almadım arkadaşlar. Giyilmiş gibi ya.
Buyurun.
Teşekkür ederiz, tokuz.
Yapma ya. Yanlışlıkla yemek yesek.
Vallahi yaptık bile. <laughs> Çok sıcak arkadaşlar. Ay. Herhalde eve gidince böyle kıyıya vurmuş balık gibi uzanırız. Ay, nereye Sevim? Evet, yine ayakkabıcıya geldik. Aa, şu terlikler güzelmiş bak.
Buyurun.
Aa, evet. Modelli. Hadi Sevim, dünya kadar ayakkabım var. Ne yapacaksın hadi. Gel bir yerde çay bir yeri bulalım da çay içelim.
Çay nerede içebiliriz?
Ay. Aha buldum bak. Gölge hem orası, gel.
Hı hı.
Hem acil de su içmem lazım. Aa bak Sevim.
Bak.
Aa vallahi güzel ha.
Burada hep varmış. Bak her çeşidi var.
Aynen. Kaynanama para çantası aldım da burada da varmış. Ne kadar bunlar?
20 lira deriler.
Bunlar deri mi?
Evet, gideridir onlar abla. Evet.
Gideriz, gideriz.
Aa.
Aynı şey abla, deridir yani.
Aa.
Ciltsiz olan.
Güzelmiş ama ha vallahi. Aldık. Ama biz iyi aldık, ucuza aldık.
Aynı deri deri aynı.
Da ama şey bu güzel, bu rahatsız etmez.
Gideri başka, tamam.
Ha.
Burası çay bahçesi.
Çay içeceğiz. Tamam. Tamam.
Çay burası mı?
Tamam otur ya, otur.
Nereye oturuyor?
Nereye istiyorsan otur. Geç öyle. Allah'ım nereye oturayım diye. Gel kucağıma otur. Gel kucağıma otur gel.
Vallahi.
Peki.
Aa!
Bir sürü boş yer var. Nereye oturayım diye bana soruyor ya.
Hayır, güneşsiz yer arıyorum.
Ay.
Anlatamadım derdim.
Kardeşim benim acil çay, su. Biz gezmeye devam edeceğiz sonrasında. Eminönü çok sıcak, güneş arkadaşlar. <laughs> Abi sen 10 senedir satıyorum diyorsun da bu 10 sene önce var mıydı?
Vardı var.
Gerçekten mi?
Vallahi 2010'un 7. ayı 24'e beri satıyorum burada.
Nerede vardı? Biz niye görmedik?
Ben hep burada çalışıyorum. Siz burada mı oturuyorsunuz?
Ben de buradayım. Bu iskele benim ya.
<laughs> Ben hep buradayım.
Şu karşı balıkçılar var ya, hepsi benim, onların sahibiyim ben.
He, he, öyle mi? <laughs> He, iyi.
Ha.
<laughs> Hangisinin sahibisi?
<laughs> Hadi iyi bayramlar abicim, kolay gelsin.
Hadi size de iyi bayramlar bekleriz, sağ olun.
Vallahi güzelmiş ha bu.
Güzel güzel.
Kafaya montalı vidalı. <laughs>
Şapkadan iyi. Yağmurda da tak.
Aynen, yağmurda da. Yağmur nereye gidecek? Bu omuzlarımı geçmiyor ki Sevim.
He.
He.
Güneş için gerçi.
Mısır yiyecek mi Sevim? He?
Yiyelim mi?
Ismarla da yiyelim hadi. Köpek sabahtan beri ben ısmarlıyorum sana.
Haşlama yiyelim ama.
Ha, haşlama. Mısırı çok seviyorum. Neyse ben Sevim'i denemiştim ama gönüllü çıktı gerçekten.
Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Kestane kebap yemesi sevap değil mi?
Mısır 4 lira. Aynen. Tabii süt mısır da güzel efendim. Buyurun.
Haşlama ha, o irilerinden ver ha.
Aynen. En güzellerinden ablası be.
Ha, yaşa.
Eminönü meşhur mısırlar efendim. Hoş geldiniz.
Niye?
Her zaman bekleriz. Buyurun.
Onu değil, onu değil. Ha, şey bak önünde var ya, onu ver.
Ha, şunu mu?
Ha. Ha. Mısır yediğimi anlayayım. Ana çok tuz koydun lo.
O suyu da çıkıyor efendim.
Nereye çıkıyor?
Suyu ya, suyu var ya, onu da çıkıyor yani. O pek tuz kalmıyor ha.
<laughs> Ulan işiniz gücünüz hile.
<laughs>
Sizi sizi. <laughs> Ha.
Buyurun. Bereket versin efendim. Sağ olun.
Kaç para aldın?
10 lira aldınız, 2 lira ben vereceğim parasını.
Ha. Vallahi şemsiyem de çok güzel ha.
Buyurun. Sağ olun.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Kestane nerenin?
Kestane Aydın.
Aydın.
Aynen.
Sen nereden?
Ben neredendim sence?
Ben ne bileyim.
Sen de çok bize benzedin. Ben yabancı.
<laughs>
<laughs> Sağ olun.
Hadi sen de sağ ol. Güler yüzlü çocuk. Şemsiyem giderse rüzgara, bu rüzgara dayanıklı mı acaba?
Ben test yapalım. <laughs>
<laughs> Ay düşecek gibi duruyor. Deli gibi bir ben varım lan, başkasında yok şemsiye. <laughs> Bu Sevim, bu renkli şemsiye güneşi kafama hep çeker bu benim. Beyaz alsaydım daha iyiydi.
Renkli daha güzel. Hem kıyafete uyar.
Öyle mi? He. Anladım. Ay. Ha. Ama kaşlarımı aşağı indirdi vallahi.
Beni suratsız bir şey zannedecekler. Ay. Köpek yavaş, beraber yiyeceğiz ya. <laughs> Ha, güneşin rüzgarın yönüne döndürürsek rahatlıyor böyle. <clears throat> Anam vallahi beni deli zannediyor. Herkes bana bakıyor ya. <laughs> Ay. Ay. Vallahi güzel bir şey yapmışlar ha. Ay. Şuraya oturup yiyelim ya Sevim.
Evet.
Hadi. Ay. Oy. Denize karşı arkadaşlar çok güzel. Bakın.
Üsküdar geldi ama.
Üsküdar geldi mi? Vapur mu geldi, Üsküdar mı geldi?
Vapur geldi.
E gidelim o zaman hadi.
He, orada yeriz.
Orada yeriz. Çıkartırım artık. Mısır aldı ya köpek, akbilini bana bastıracak. Görüyorsunuz değil mi?
Sonra turnikeler açılacaktır.
Hadi biz Beykoz'a geçelim. Aa, pardon, Üsküdar'a, Üsküdar'dan Beykoz. Yolumuz uzun. Ama çok uzun değil ya. Hemen vapurla geçiyoruz. Üsküdar'dan Beykoz'a bir 30-40 dakika. Trafik olmazsa daha yakındır.